Yolla ilgili zaman zaman video atıyorum. Geri zekalılara için atmıyorum tabii bu videoyu. Zaten bilen biliyor neyin ne olduğunu da. Abi yolun yapısı senin yerin geliyor lastiğini patlatıyor. Yeri geliyor otomobiline ciddi anlamda hasarlar veriyor. Mekanik zararlar veriyor. Ama beyinsiz oradan çıkıp geliyor ki çok bilmiş gibi davranma, çok biliyorsan sen diyor yapsaydın. Ee, işte sen diyor bir tırcısın. Ulan geri zekalı, benim geçmişteki hayatımı mı biliyorsun? Yaptığım işimi biliyorsun. Tır şoförlükten önceki bir hayatım vardı benim. Onu mu biliyorsun da boş boş konuşuyorsun? Aptal. Zaten senin için değil, insan olan insanların can ve mal güvenliğini düşündüğüm için bunu çekiyorum. Birileri duyar da belki el atar bu işlere diye. Ama sen, sen vizyonsuz insan evladı, sen verimsiz gecenin feryadı. Annesinin babasına o gece başım ağrıyor demediği için oluşan varlık. Sen anca yorum yapıyorsun. Boş boş konuşuyorsun. Konuşma abi. Senin için değil, sadece senin için değil ya. Birçok insan için bu gerekli. Senin canın önemli olmayabilir. Umurumda da değil. Ama insan olan insanlar için çekiyorum ben bu videoları. Senin gibi bir aptal, senin gibi bir gereksiz, boş beleş bir insan gelip klavyeden sıcacık evinde yorum yapsın diye değil. Anladın mı? Tamamen senin için değil yani. Bütün insanlık için. Ama sen insan olmadığın için bunu yine anlamayacaksın. Olsun. Ben yine de bu videoyu çektim.